Selam arkadaşlar, benimle birkaç gün geçireceksiniz. Sabah yedide uyanıyorum, kahvaltımı güzelce yapıyorum, makyaj yapıp evden çıkıyorum. Pisicikler asla rahat yok bizden. Sonrasında elektrikler gittiği için mum ışığında ders yapıyorum. Sonrasında yine dershaneye gidiyorum. Bu ikinci gün olması gerekiyor. Sonrasında metro ve dershaneye görüyorsunuz. Geç kalmıştım. Matematik dersini bitiriyoruz. Öğle arasında piknik gibi yapıyoruz mis gibi. Sonra yeniden derse giriyoruz. Burada metronun ortasında dit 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 diye örttürmüştük. Markete gidiyorum. Burada biraz keyif yapıyoruz. Sonra üçüncü gün çok güzel yağmur yağıyordu. Onu çekmek istedim. Sonra bizi bir filme götürdüler. Aybüke öğretmen öğretmen oldum da adı da öyle hatırlıyorum. Çok güzel bir filmdi. Sonrasında markete gidiyorum. Marketten aldıklarımı birazdan göstereceğim. Asansör. <laughs> Beni de görün. Ondan sonrasında hop eve geçiyoruz. Anahtar şık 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 şık. <laughs> Evet. Tabii yağmur yağdığını görmüştünüz. Çok güzel ıslandık. Çantamda su geçiyormuş. Daha yeni almama rağmen bilmiyordum. Bilseydim almazdım. Kitaplarım falan ıslanmış. Burada çantamı boşaltıyorum. Sonrasında kendimi de tabii ki hemen üzerimi değiştiriyorum ama kitaplarım daha önemli. <laughs> Sonrasında aldıklarımı gösteriyorum. Sizce burası ne kadar tutmuştur? Tahminlerinizi bekliyorum. Bayağı bir şeyler aldım. O hafta hani yanıma yapabileceğim sandviç tarzı için falan. Bir de mum boyamak istedim ama akrilik boyayla boyamayacağını fark ettim. Buradan sosis kızartması yapıyorum. Evde o an yemek yoktu ki bir şey de yapmak istemedim. Bu şekilde kızarttığın zaman daha güzel oluyor. Sonrasında tabii bir şeyler izleyemeden yemek yemediğim için hemen laptop açıp bir şeyler açıyorum. <laughs> Yemek keyfi yapıyoruz burada da. Burada da mum boyamaya çalışıyorum ama pek güzel olmuyor. Benim pek hoşuma gitmiyor. Çünkü akrilik boyayla gerçekten boyamıyor. Bu kadar geldi elimden. Sonrasında öbür gün kütüphaneye gidiyoruz. Paragraf, problem, matematik çözüyoruz. Ama çok duramıyorum arkadaşım geçtiği için. Öyle bitiş.